Buğra beni çağırdı bu oyuna. Yeni bir oyun buldum. Anne gel, anne gel dedi ama bu... Oğlum, koltukların oraya mı saklandın? Oğlum, ay burada paralar varmış. Ay, Buğra sen ne yapan sandığın arkasında? Beni oyuna çağırdın.
<laughs>
Anlat bakayım bu oyun ne? Şu mavi yer ne?
Herkese merhaba.
Bu paraları alabiliyor muyuz? Merhaba.
Anne bu oyunda ne yapıyoruz anlatayım mı?
Anlat.
Kıza bin ve
Ay dur bir dakika, sandığın kilidi açıldı. Hiçbir şey çıkmadı içinden ya.
Kıza bin ve yeni kızaklar al.
Kızağa binip kayacak mıyız?
Anne bak. Bak.
Harita mı seçeceğiz buradan?
Hayır, buradan gidip şimdi kızağımıza binip kayacağız.
Hadi kayalım. Sen neredesin?
Bak ben arkandayım, geliyor.
Ay, ay dur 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 dur. Nereye gittim ben? Oklara mı basacaktım?
Görüyor musun?
Göremedim seni. Oy benim kızağım kayboldu.
Anne benim kızağım hemen ölmüyor.
Oy dur seni bekleyeyim. Anlayamadım oyunu. Oklara mı basacaktım?
Yok, yürütme şeyiyle. Ama anne ben bu oyunda çok iyiyim. Biliyor musun?
Güzel bir oyunmuş.
Anne bu benim aldığım kızak kaç lira biliyor musun?
Kaç?
6000.
Oy o kadar parayı nereden buldun?
Oynadım oynadım buldum.
Bu neymiş? Garaj diyor. Benim evim mi burası?
Anne ben yandım, şimdi yanına geliyorum. Ben de yandım.
Tamam.
Geldim.
Şimdi tekrar mı oraya gideceğiz?
Evet, böyle böyle para kazanıyoruz.
Sen önden git, ben arkadan geleyim hadi.
1, 2, 3. Gidiyorum anne, gel.
Hadi.
Gittim.
Geldim.
Beni görüyor musun?
Evet, şimdi gördüm seni. Ama ben her yere vuruyorum. Kızağımdan düştüm. Ay çok zormuş bu oyun. Biraz öğrenmem gerekecek bu oyunu. Bir daha geleyim bakayım. Çok hızlı gidiyor ya.
Anne benim ama ben neden hemen ölmüyorum biliyor musun?
Bu. Neden?
Ben yanlara koruma yaptırdım. Bir de hızlı olsun diye hıza basıyorum. Kola bana hız veriyor. Ona basınca hızlana hızlana gidiyorum biliyor musun?
Zaten hızlı bu.
Oy.
Anne çok aşağı gittim. Kurtarın beni.
Hadi bakalım git, geliyorum. Biraz daha deneyim, kayabilecek miyim?
Bak ben o taşa takılmadan geçtim, gördün mü? He?
Ben neden takılıyorum dostum?
Sen daha yeni girdiğin için 500 para biriktirmek istiyor musun?
Ay, ay. Kızaktan düşmesem de normal kaysam mı? Kayamıyorum ya. Gene düştüm. Ay, bu sefer iyi fırladım dostum. Deneyeceğiz. Pes etmek yok.
Anne paran kaç oldu?
380.
Biraz daha biriktirirsen 500 yapıp onu alabilirsin.
500. Uhu, uhu. Ters ters kayıyorum.
Ama anne koruma yaptırmaya 100 para istiyor.
Düşmemek için.
Almak ister misin?
İyi olur aslında. Ondan mı düşüyorum ben? Korumam olmadığı için.
Senin her yerin açık ve sadece tahtada kaydığın için. Bir hem kapalı olması lazım hem de biraz böyle tahtada kaymaman lazım.
Evet, koruma yaptıralım biz de. Şuradan mı yaptıracağım?
İster misin yaptım?
Evet.
Bak ben bulayım. Bak. Yok anne. Anne sen çok burası hayır orasıydı.
Daha iyisini alalım. 400 liram var.
Hayır yetmez ki 1500.
Tamam, şunu alıyoruz. Bakalım neymiş. He, koruma yaptırdık. Hadi bakalım bir de korumalı kayalım dostum. Bakalım düşecek miyim bu sefer? Çarpma, çarpma lütfen. Lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Döne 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 başım döndü. Hadi gidiyoruz. Ho. Oy. Hayır, olamaz, olamaz. Oy. Abi bu koruma daha iyi götürdü beni. Çok sevdim ben bu korumayı. Öbür koruma 1500 müydü?
Evet ben onu aldım. Gördün mü?
Yo, devam ediyoruz. O korumayı da alalım.
Anne başa gelince ben yanarsam başa gelince sana şey diyeceğim.
Ne?
Tren ama yapmak istiyorum artık.
Bu yolun ve gitme yeri var mı? Bitiş noktası falan. Kendi kafamıza göre mi gidiyoruz?
Çok fazla aşağı inersek çok para veriyor.
Ne kadar çok gidersek o kadar iyi yani. Oho! Ben bir evin oraya girdim. Ay bir yerlere girdim. Kar yok galiba burada.
Hani ben de oradayım şu an.
Ay burası ne?
Anne ben de oradayım şu an.
Evet sen de oradasın gördüm. Eve çarpacağım. Ay çarptım. Korumamın teki gitti dostum.
Anne yandın mı?
Korumamın teki kırıldı dostum. Burada kaymıyorum. Başım dönüyor. Dönüyorum. Kusacağım şimdi galiba. Şu mağaraya gireyim bari. Oy bu nasıl mağara? Bu nasıl mağara? Canavarlar mı var burada? Ohi ohi ohi. Burada kalırsam ne olacak?
Anne benim parama bak.
Hadi, burada kalırsam ne olacak dostum? Burada kaldım ben. Gitmiyor daha fazla.
Anne yanacağım birazdan.
Ehe.
Anne yanma. Yan yan artık.
Nasıl yanayım dostum? Yanamıyorum dostum. Hah yandım.
Anne biraz gel de şurada yorulduk, kahvemizi içek oturakta yorulduk ya.
Oturuluyor mu? Hadi oturalım. Yorulduk kaya kaya ya.
Çünkü kaydık.
Şurada ne varmış? Maps, orijinal yaz, harita.
Kaydık çünkü şey oldu.
Dur.
Bacaklarımız kırıldı.
Şu koruma...
Uf oldu.
Ay 1500'müş. Şu korumayı alamıyorum. Bir kere daha kayayım da şu korumayı alayım da geleyim.
Ha, anne kaç yaptı?
Hadi bakalım. Buğra merhaba.
Anne ben kola özel düş.
Ya ben neden döne döne gidiyorum Buğra?
<laughs> Ben de ilk başta öyle gidiyorum. <laughs>
Başka nereye basmam gerekiyor? Hı? Ben dönüyorum ve midem bulanıyor burada.
Gerçekten.
Ağaca çarptım ve öldüm. 1200K oldu. Bir kere daha binelim hadi.
Yani sonra 3 olacak, 4 olacak, öyle 5 olacak. Hop.
Başka yollardan gideyim bari. Başka yollardan gidelim. Döndüm, döndüm, durdum. Döndüm, döndüm, durdum. Öldüm, öldüm, durdum.
Anne korumalarım gitti, tek kaldım.
Ay sen hala, ben üçüncüye bindim.
Anne ben de bu sefer döne döne gidiyorum ve öleceğim.
Ya ben dönmek istemiyorum. Bu neden dönüyor onu anlayamadım dostum.
Anne sen tombulsun ya ondan.
Ya.
Hii, şu ağaca takılınca hemen düşüyorum. Ağaca takılmamam gerekiyordu. Bir kere daha yapayım. Oo, şu korumayı alayım ben. Bu koruma iyiymiş arkadaşlar. Korumayı aldık. Şimdi kayalım bakalım. Nasıl kayacağız yeni korumamızla? Bakalım bu sefer bak gene dönüyor. Dönmeden gidebilirsin dostum. Neden dönüyorsun? Şuradan fırla. Hop. Hop. Hop.
Anne sen de ama daha kol.
Çarpma şu ağaca diyorum. Gene şu ağaca çarpıyorum ben ya.
Anne ama hala sen ama sende hızlandırma kolası yok değil mi? Bende var.
Hızlandırma da mı var bundan?
Hızlandırma kolası var bende.
Ne oluyor o zaman? Daha mı hızlı gidiyorsun?
Evet.
Oo.
<laughs>
<laughs> Evet. Hemen kızak alalım. Kızak nereden alıyoruz? Şuradan mı alıyoruz? Kapı. Oo. Bu ne? Şunu alıyoruz. 500 liraymış şu. 2000'miş. 2000'imiz yok.
Öbürküne bak. Öbür. Anne bak anne ben de şu kızaktayım bak. Bak. Hani bu kızaktayım.
Evet biliyorum. Senin kızak iyi. Hadi biraz daha kayalım sonra kapatalım.
Anne bak yastıklarımı görüyor musun?
Evet, Buğra'nın kenarlarında yastık var arkadaşlar. Buğra'ya çarptım. <laughs> Ho ho hoy. Ho ho hoy. Geliyorum Buğra.
Anne bay bay. Ben gider.
Çok hızlı gittin dostum. Nereye gittin? Şu taşları niye koydunuz? Bak yanlarımdaki kırıldı ya dostum.
Taşlar çok mu hasar veriyor sana?
Evet. Ağaç da kırıyor beni.
Anne beni ağaç öyle bir kırdı ki.
Korumaların gitmiş. Merhaba dostum.
Anne uçtun sen ne yaptın öyle?
Ay ağaca çarptım dostum. Beni görüyor musun?
Ben geçtim seni, görüşürüz.
Görüşürüz.
Birisi yok oluyor. Yok olup gidiyor şu an. Anne bir kere market oyunu çekmiştik. İnek almıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Ama onda neden çalışmak ister misin dedim biliyor musun?
Neden?
Domatesimi kopardığın için.
Domatesimi koparmasaydım senin merkezde ben
Ay, burada yeraltı varmış. Yerin altına girdim.
Hani ben de hep oraya gidiyordum.
Dön dön Allah dön dön Allah dön.
Ben de terse gidiyorum şu anda. Ters yola gittim. Dön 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 Allah dön.
Döne döne gidiyor annen.
Anne korumaların yırtılmış.
Korumalarım gitti arkadaşım ya. Bu yolun çıkışı var mıdır sence?
Anne o yol çok uzun biliyor musun?
Ama ben
<laughs>
çıktım.
Anne ağaca çarpacaksın. Ağaca çarpacaksın.
Çarptım ve öldüm.
Hani gümbaç oldun sen değil mi?
Gümbaç ney dostum?
<laughs>
Devam edelim mi?
Biraz daha oynayalım.
Bir tane kızak alayım o zaman. Değişik.
Nasıl?
2000 liraymış. Kızağımı değiştirdim. Kızağımı değiştirdim. Bir de bununla kayalım. Sonra
Ama 6000'i hayatta biriktiremem.
Evet, sonra oynayalım bunu. Mavi kızak aldım arkadaşlar. Nasıl? Küvet gibi. Uhu, çok eğlenceli. Bir de çarpmasam. Oo, oo, oo. En iyi kızak bu herhalde. Henüz çarpmadım hiçbir yere.
Yok. Anne.
Hayır, şuraya düşme. Ay, gene deliğe düştüm. Deliğe düştüm dostum.
Anne. Anne bence şimdi bay bay diyelim ama benim bulduğum yerde bay bay diyelim. Nerede biliyor musun?
Nerede? Dur şunu kayayım, geliyorum. Bu en iyisi. Hala şey olmadım. Korumalarım kırılmadı hala. Au, korumam kırıldı şu anda.
Hayır anne, benimki daha iyi.
Nereye gideceğim ben? Burada kaldım, gidemiyorum.
Benimki daha iyi bir kere.
Yok, bugüne kadarki kaydıklarımdan en iyisi buydu. Evet, geldim dostum.
Bak şurada, şuraya çıkalım. Şurada bay bay diyelim.
Oy sen. Benim annen nasıl çıksın oraya dostum? Ha?